Şükür kavuşturana sizlerle yeniden Kahramanmaraş'ın dünyaya açılan penceresi Aksu T V'de birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Her şeyden önce amacı belli bir yaşamak içerisinde hayatı bir nevi bir saatlik zaman dilimini sizlerle beraber paylaşmak adına bizler yine Kahramanmaraş'ın dünyaya açılan penceresi Aksu T V'de olacağız. Dolu dolu bir program olması için çabalayacağız. Her şeyden önce Kahramanmaraş'ı gezeceğiz, Kahramanmaraş'a dolaşacağız. Kahramanmaraş'ın atmosferini sizlere yansıtmaya, Kahramanmaraşlı kahramanları tanımaya çalışacağız. Her şeyden önce mümkün mertebe efendim sizlere yer vermeye çalışacağız. Yani bir nevi Kahramanmaraş'ı Kahramanmaraş'a anlatmaya çalışacağız. Hepsini ve daha fazlasını ailenizin yarışma programı Kahramanlar Yarışıyor'da bulabilirsiniz diyoruz. Sözü fazla uzatmıyoruz ve sizlerle beraber buyurun Kahramanmaraş sokaklarına. Kahramanmaraş'ta yazdan kalma günler yaşanmaya devam ediyor. Hani bilmiyoruz ülkemizin diğer şehirlerinde durum ne diye ama şu anda Kahramanmaraş'ta oldukça güzel bir hava var. Ve bu havayı sizlerle beraber değerlendirmek adına Kahramanlar Yarışıyor'a devam edeceğiz. Yanımızda kendisine güvenen genç, yakışıklı, karizmatik bir yarışmacımız var. Duruşundan ve oturuşundan anlaşılacağı üzere kendinden emin ve üçte üç yaparım diyor. üçte üç yapamazsa olmaz diyor. Peki hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Tanıyalım sizi.
İsmim Ali Çiçek.
Evet.
Ee, çalışıyorum, öğrenciyim.
Bir yandan çalışıyoruz, bir yandan öğren.
Evet, bir yandan öğrenciyim.
Evet, öğrenci derken ne okuyoruz Ali abi?
Elektrik teknikerliği bitirdim ee, ve şu anda K P S S'ye hazırlanıyorum. Ee, bir taraftan da çalışıyorum tabii ki.
Evet. Elektrik üzerine mi çalışıyorsun bir yandan da?
Ee, yok, tekstil üzerine çalışıyorum.
Tekstil üzerine.
Evet.
Evet, yaş kaç oldu Ali abi?
yirmi beş.
yirmi beş. Askerlik falan yaptın mı?
Askerliği yaptım.
Yaptın, çıkardın aradan. Evlilik falan var mı?
Hayır, evlilik falan yok.
Düşünmüyor musun?
Ee, düşünmüyorum daha.
Peki, otuza kadar süre veriyoruz biz herkese.
Evet.
otuza kadar evlenmezsen E K E'ye üye olursun. Yani nedir? Evde kalmış erkekler grubu. Evet. Ona göre Ali abi otuza kadar git, ondan sonra evlenmeyi bir şekilde hallet diyoruz. Askerliği de yapmışsın zaten. Peki Kahramanmaraş'ta günler nasıl geçiyor abi? Çalışarak, çalışmaktan başka neler yapıyoruz? Bunun dışında var mı bir uğraş?
Bunun dışında uğraş, arkadaşlarla oturuyoruz, çay içiyoruz, geziyoruz ara sıra, işte e, piknik programı olur.
Evet.
Ona benzer e, sosyal faaliyetler oluyor.
O şekilde günümüzü geçiriyoruz.
Evet, hayat bir şekilde akıp evet. gitmeye devam ediyor. Peki nerelisin sen Ali abi?
Ee, merkeze bağlı, Kahramanmaraş merkeze bağlı Fatmalı kasabası.
Evet, Fatmalı kasabasını biliyorum. Hatta Fatmalı kasabasına da gitmiştim. Selamlarımı, sevgilerimi göndereceğim. Fatmalı kasabasını temsilen Ali abi burada bu hafta. Ben Fatmalı kasabasını temsil ederim dedi. Bakalım üçte üç yapabilecek mi ki biliyorsun üçte üç yapamayana Kahramanmaraş'ta kız falan da vermiyorlar artık. Yeni bir adet oluştu. Askerliği zaten yaptın. İki tane joker hakkın var. Biri işin zor yani, sorular da zor bu hafta.
İşimiz zor.
Diğer haftalarda olduğu gibi mümkün mertebe iyi düşün. Tek cevap ona göre iki joker hakkım var. Biri teyzemin oğluna sorabilir miyim joker hakkı verdik. Bir de e, atmasyon joker hakkı, o zaten attırarsın tutturabilirsen ne hale. Evet, ilk sorun şu: tarihle aran iyi mi?
İyi.
Evet, iyi dedin. Bakalım. Yeniçeri ocağına yeni girmiş delikanlıya ne denirdi eskiden? Belki e, hani daha önce karşılaşmadığım bir sorudur ama şıkları eleyerek kime ne denildiğini düşünürsen rahatlıkla bulursun. Evet. Yeniçeri ocağına yeni girmiş delikanlıya ne denirdi? Şen, şakrak, civelek, cambaz. Acaba ne olabilir? Şen, şakrak, civelek, cambaz.
Ee, şen şakrak olamayacağına göre e, bunun şıkkı Civelek kalıyor.
Civelek mi diyorsun?
Evet.
Evet, civelek ifadesini sürekli duyuyoruz biz, değil mi? Hani çok civelek bir insandı. Ama onun biraz daha farklı bir anlamı vardır toplumda. Hani böyle civelek derken e, çok şen şakrak anlamında kullanılan bir ifade ama civelek efendim Yeniçeri ocağına yeni girmiş delikanlıya verilen isim de oradan geliyor zaten. Gayet güzel bir de bir. Peki hangi takımlısın Ali abi?
Galatasaray.
Evet, Galatasaray. Şimdi Fenerbahçe niye yenildiniz abi siz? Ya penaltıyı niye kaçırdın?
Fenerbahçe'ye niye? Penaltıyı tamamen takımın uyuşmamazlığından kaynaklanıyor diyorum.
Fatih Hoca'nın rolü var mı burada?
Çok büyük.
Evet, siz büyük...
Fatih Hoca olmuş olsaydı durumlar daha da farklı olacaktı.
Yani siz Fatih Hoca'nın gitmesini olumsuz değerlendiriyorsunuz değil mi?
Kesinlikle.
Evet, Fatih Hoca'nın gitmesini olumsuz olarak değerlendiriyor genelde insanlar. Biz hep onu duyuyoruz ama yapacak bir şey yok. Bugün yenilen yarın yener diye düşünüyoruz. Peki peki ilkokuldayken flüt falan çaldın mı Ali abi?
Flüt fazla da aram yok flütle, çalmadım.
Yani bize çaldırırlardı ilk, ilkokulda falan böyle aldı, alırdık flütümüzü, giderdik okula, çalardık böyle işte ay dede falan çalardık. Şimdi üç parçanın birleşiminden oluşan flütte hangi kısım yer almaz? Flüt üç parçadır biliyorsun. Evet. Ve bu üç parçadan olmayanını soruyoruz sana. Ağızlık, gövde, kuyruk, düğme. Hangisi yoktur flütte? Ağızlık, gövde, kuyruk, düğme.
Ben e, duyduğum olarak ve genel kültür olarak e, söylemek istiyorum. Düğme olarak biliyorum ben bunu.
Evet. Ağızlık biliyorsun zaten ağza alınan nokta. E, gövde zaten o düğmelerin olduğu nokta, yani deliklerin olduğu nokta. E, kuyruk da zaten son kısım. E, düğme kalıyor geriye. Sen düğme dedin, gayet güzel. Futbolla aran iyidir senin bir Galatasaraylı olarak.
Evet.
Evet. Bakalım iyi miymiş değilmiş. Futbol dedik de birazcık futbol tarzından farklı bir soru.
on dokuz Mayıs ve Cebeci İnönü Stadyumları hangi kentimizde yer alır biliyor musun?
Biliyorum.
Evet, neresi?
Ben daha çok da askerliği Ankara'da yaptığım için ve daha çok oraları gezdiğim için Ankara diyorum.
O zaman. Evet, Ankara dedi bakalım. İstanbul, İzmir, Antalya Spor, Antalya daha doğrusu Ankara. Sen ne dedin? Ankara dedin.
Ankara demiştim, evet.
Evet, son soru. Ali abi Fatmalı kasabasını temsilen buradaydı. Yarışmaya konuk oldu. Son soruydu. Birçok izleyicimiz, özellikle Ankara'dan izleyen şu anda izleyicilerimiz, Ankara'yı bilen izleyicilerimiz sana katılıyorlar. Bilmeyenler hayır diyorlar. Ama Ali abi zaten üçte üç yapmış oldu Ankara cevabıyla. Gayet başarılı bir yarışmaydı Ali abi. Teşekkür ediyoruz sana. Ee, Fatmalı kasabasına da buradan tekrardan selamlarımızı, sevgilerimizi göndereceğiz. Senin var mı şu anda bizleri izlemekte olan on iki milyar yedi yüz kırk sekiz milyona iletmek istediğin bir mesajın?
Milletimizin ve e, Türkiye Cumhuriyeti'nin birliği ve bütünlüğü açısından
Evet.
diyorum.
Evet. Birlik ve beraberlik mesajını verdi. Ali abiye teşekkür ediyoruz. Ve ilerleyen hayatında başarılar diliyoruz. Bizler de birlikteliğimize devam edeceğiz. Elbette ki e, Kahramanmaraş'ın dünyaya açılan penceresi Aksu T V'de.